Aa!
Hiç olmadığı kadar agresifleşir ve sesiyle dönüşür, edebileceğin birini bulmak için önüne ne gelirse yok etmeye başlar.
Önceki bölümde bir şey bulmuştuk. Ben video dışı odun kazdım.
Ben de bu demek için bu yaratığı işkence göreni avlamakla görevlendirildim. 5 oyun günü süreme ve kısıtlı ekipmana sahip olduğum gibi bakalım başarıyla tamamlayabilecek miyim?
Basamıyorum. Bugün ev yapacağız. Sandığa mı koymuştum? Yok.
Hey, tekrar bir korku dünyasından merhaba.
Evet.
Bakalım nasıl bir dünyada başladık. Allah.
Burayı biraz düzleştirmem lazım.
Silahımızı doldurarak başlayalım.
Biraz mutlu olmak istiyorum.
Bir zincir set var.
Çünkü ev yapacağım. Ya sen orada mısın? Senin orada ne işin var?
Wax ve ve 22 mermimiz kalmış.
Biraz uzaktan yapacağım.
16 ekmek, bir fener ve feneri doldurmamıza yarayan bataryası. Tabii bu feneri tasarruflu kullanmam lazım çünkü batarya ve bu bayağı hızlı bitiyor cidden.
Ya niye onunla saldırıp? Şuraya bir kıracağım.
Bir iki gece anca dayanır yani bu fener. Bayağı bir atış yapmam lazım.
Acaba şey modunu mu indirseydim? Aga ya, hayvan modu.
Hayır. Geldi.
Böyle dünyamızda kanguru falan mı olacak böyle?
Daha fazla deneme yapmayacağım. Bu mermiler bana lazım.
Bir sürü böyle hayvan olacak.
İyi değerlendirmek için sırasıyla yapmam gerekecek 3 ana görev belirledim.
Ama böyle daha çok hayvan. Balina falan. Mesela saldırabilir katil balina falan olacak yani.
Zaman zaman yeni İlk olarak canavarı barınak bulup ardından silah tezgahı yapmam lazım. Son olarak da en az malzemeyle en fazla hasar verebilecek silah seçmem gerekecek.
Lan oğlum.
Güzel bir mekan bulmamız lazım şimdi bizim. Köy gibi bir yer fena olmaz. Oo. Hardcore'da olduğundan kötü oldu bu. Şu inekleri öldürerek kendimize gelelim. Lan dalga geçecektim son vuruşumu yaptım diye saldırabiliyor bunlar. Bir saniye bir daha deneyeceğim. Bakayım. Geliyor mu? Oha bir geliyor. Oha gelişmiş zaten.
Bugün de Tentükra'yız.
Oo. Oo demir.
Konuşamadım.
Demiri inmem lazım.
Tentikra.
Çünkü tezgah yapımında lazım olacak.
18 yeter.
Mermi yapmak için de bakır gerekecek. O yüzden bakırı bayağı daha
Ama ben video çekerken böyle bir şey izlemek istiyorum. Ya da bir şey derken böyle izleyesim geliyor.
alalım. Başka demir yok. <gasps> Gelmiş. Gelmiş. İki vuruşla öldüm. İki vuruşla öldüm. Deneme 2. Evet. Bakalım bugün neler çekeceğiz.
Oo, güzel güzel güzel. Sıra yemeğe hayır demem.
Oğlum ben yarım saat kazıyorum ya.
Etrafta dolaşmaya çalışacağım çünkü asla yok.
Neyse burasını hızlandıracağım %100.
Şu kanat sallama olayı çok tatlı değil mi?
Yok ya da hızlandırmayacağım. Neyse ben burasını video dışı kazarım. Boş ver.
Bir barınak bulduktan sonra da silah tezgahına geçmem lazım artık.
Video dışı yaparım.
Bize çok silah lazım ki hızlıca öldürmemiz lazım. Çünkü canavar bir anda çıkabilir. Olabilir. Öyle bir canavarla karşı karşıyayız. Dakika bir gol bir patladı. Tamam tamam tamam, onları takmayalım.
Neyse direkt şuradan başlayalım.
O gözlü adamlar sadece jumpscare için var, sıkıntı yok. Bir çadır benzer bir şey çıkmaz mı ya?
Envanterimde var mı?
Bu ne?
Ha, var. Tamam.
Sandık. Oha!
Bugün de %100 aksiyon dolu bir şey yaşayacağınıza eminim.
13 tane iskelet eti trigger filmi. Acaba öyle bir şey olabilir. Aa, tavuk. Alırım valla. Çadır.
Oo, highlights.
Çadır işte istediğim şey. Umarım sahibi yoktur. Aa, Mordecai. Silah denemesi için de arkadaşlar, yoksa kuşları seviyoruz tabii. Oo, yatak var, yatak var. Yatak mükemmel oldu da bu ne? Bir tane daha çadır var burada. Girişi ters. Bu ne lan? Bu köylü mü? Aa, avcı köylü. Tavşan ayağına 3 zümrüt. Oha, iyiymiş. İlk geceyi burada geçirebilirim aslında. Şuraları biraz kıralım. Güzel, ilk hallettik sayılabilir.
Oo, 2 tane var. Ben nasıl uyuyacağım?
Yatağımızı koyalım. Sanki kendi yatağımız gibi.
Ben nasıl uyuyacağım?
Bacağımız belki sığmaz. Ben 3 metre biri olduğum için.
Ben nasıl uyuyacağım?
Crafting table. Bir tane sandık.
Benim bunları bir yere çekip sonra ölmem lazım.
Toz çubuğu. Ulan. O ses neydi?
Benim skillim yine şey olmuş. Sabah mı yapsam ya? Sabah yapayım.
Lan git.
Ay ya niye akşam oldu ben?
Burada. Aşağı kaz, aşağı kaz.
Benim skillim bozuluyor artık.
Gitti mi acaba? Gitmiş gibi. Gitti sanırım. Kalk lan. Ben uyuyacağım. Hayır hayır hayır, uyuyamayız, uyuyamayız, bir saniye. Uyursak günler aşırı hızlı geçer.
Geliyor bak. Bak geliyor bak.
Sadece 5 günüm var ve bu günleri çok iyi değerlendirmem lazım. Ve ekstra bir özellik olarak da geceler gündüzden daha uzun.
Geliyor bak. Bir saniye gel.
Birkaç dakika farklı.
Gel.
Yani bu da demek oluyor ki gündüzleri çok fazla şey yapmam lazım dışarıda.
Ölüyorum.
Şu an tek yapabileceğim şey madene gitmek sanırım. Silah tezgahını nasıl yapacağız acaba? 5 demir, 3 tane betonla.
Abi 30 saniyelik veriyor ya. O kötü işte.
Beton nasıl yapılıyordu lan? Betonun yapılımını unuttum. 4 çakıl, 4 kum ve boya. Boya sıkıntıymış. Kapıyı kırar mı bu acaba? Çok hızlı öldürmem lazım.
Abi ben zırhım.
Benim kalkanım bayağı. Öldür.
Yürü git lan gel.
Öldür.
Sen beni terk ettin lan. Sen beni yalnız bıraktın. Köylüye şiddetten ters kelepçe olmadan önce artık madene iniyorum. Birazcık meşale yapacağım. Ne? Realistic torch ne oğlum? Ben bunu nasıl yapacağım? Matchbox. Ya şaka mı? 3 tane kağıt mı lazım benim bu meşaleleri yakabilmem için?
Ya gel ya gel.
Ne kadar kağıt varmış.
Gel.
Madene iniyorum. Abi niye kapanmıyor bu?
Gel.
Ya bir de bozuk fener vermişler. Şaka gibi bu ne ya? Bozuluyor bu.
Ya flash gibi ya bu.
Gel bakayım gel.
Sen de gel sen.
Feneri bırak ya.
Gel.
Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Gel.
Aç şunu.
Gelin.
Oha, madene bak. Şurada kömür var. Bakır için lazım olacak onları da.
İkisi ya sen gelsene gelsene geri zekalı.
Aa bu arada
Ya sen oradan ne ola nasıl?
şimdi lazım. Oo yarıya Abi bu fener niye daha kötü bir fener veremezler miydi?
2 metre 3 metre boyum var. Zaten kolun 2 metre. Kolu 2 metre. Onu flash gibi gidiyorum lan. Ya da benim internetim şey.
Korkunç sesler geliyor. Ben yavaştan kör olmaya başlayacağım şu fener yüzünden. <gasps> Burada. Gelecek. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. İçeri bir yere gir.
Oğlum ben koşmuyorum ki. Ya abi bak vurduğunda koşmam gidiyor.
Nereye gitti?
Koşamıyorum.
Nereden geldin?
Koşamıyorum.
Aa bize çakıl da lazım. Neyse gündüz olmuş.
Koşamıyorum.
Biraz gündüz.
Ah!
Tamam, etraf temiz.
Sabahtan sen mi vuruyorsun? Onlar...
Çakıl lazım. Bir de kum lazım. Kumu nereden buldun? Kum şu aşağıda var. Açık gri çiçek bulmak kolay olmalı ama bulamama ihtimali de var.
Lan nasıl burada ya? Abi ben bunları nasıl yok edeyim ya?
Falan var mı? Bizim bu meşaleleri de yakmamız lazım.
Dünyadan ben nasıl sileyim ben onları dünyadan?
Çiçeğin olduğu ya. Bence bu arıların olduğu yerde vardır. Nerede arı orada çiçek. Bu çiçekleri yeterince yok. Eve döndüğümde elimde hala hiç çiçek yoktu ama gri boyayı elde etmenin yeni bir yolunu bulmuştum. Hiç vakit kaybetmeden mürekkep balığı iskeletler boyayı
Şöyle kazıyor. Siz burayı izlemeyin, ben hızlandıracağım. Evet. Tekrardan geldik.
Her şurada yaptığım madene inecektim ama canavarın sesini duyunca yukarıyı kontrol etmeye çıkmak istedim.
Şimdi ev yapmak zamanı. Tamam.
Nerede oğlum? Şurada bir şey var. Cadı gibi.
Ben yarım saattir aslında orada uğraşıyorum.
Ne lan? Büyülü mü yürüyor şöyle?
Ay şu.
Onları almam lazım.
İki stack yeter mi?
Aa, ilk defa. Güzel.
İki stack yetmez.
Oğlum.
Evin temeli.
Bir şey demeyeceğim.
Ya. Bunu öldüreyim ben. Baltam var çünkü kılıç. Tek yedi lan.
Gerçekten çarptım sadece, kafayı yiyeceğim.
Şimdi.
İşte bu benim sonum.
3
Of, durumlar çok kötü.
5 6 7 8.
Tamamen
Sen gel arkadan. 1 2 3 4 5.
Abi bunlar fazla zeki. İkinci gün Creeper'larla beraber duvarımı güçlendirip silah tezgahı için eksik olan iki malzemeyi toplamaya çıktım. Döndüğümde ise daha fazla vakit kaybetmeden silah tezgahımı
Kare bir ev yapacağım ama
Ha, bu. Su nerede?
bir saniye 5'e 5. 1 2 3 4 5.
İkinci günden silah tezgahını da hallettik. Bu da güzel oldu.
6. bloğa.
Ve ilk günde halletmek daha iyi olabilirdi.
Bir saniye.
Hemen tezgahımızı yaptık. Üçüncü, dördüncü gün gibi en silahı beşinci günde canavarı halledebiliriz.
Bir saniye arkadaşlar.
Sağlam bir silah için iyi bir şekilde kasılmam gerekiyor. Bence burada doğamaz o dev gibi şey. Aa, axolotl. Bu dünyada da axolotl sahiplenemem. Yapmayacağım. En sevdiğim axolotl rengi olsa da. Tamam, daha bir şey yok. Burada burayı kapatayım.
Şöyle.
Aşağıdan gitmeyi deneyebilirim. Oo, işte bu. Tamam. Çok iyi bir yerdeyiz. Kurbağa sesleri duyuyorum. Kızıltaş. Aa, altın. Yes, yes, yes. Altın aşırı lazım bize. Altına daha da güçlü silahlar yapabiliyoruz. Bir de mermi yapımında da lazım oluyorlar. Demir
Şurası kapı.
Nerede? Ben buradan geri dönmem ki. Burada yok, ona eminiz değil mi?
Tamam.
Işığım gitti. Fenerle blok koyamadığımdan çok dikkatli gitmem lazım. Işıksız da kalırsam onu göremem. Şöyle yukarıdan yukarıdan parkuru yapa yapa gideceğim. Şöyle atladım mı? Hemen. Oha, burada da bayağı. Oo, burası bayağı.
Burada pencere olacak.
Atın sesi duyuyorum. Ben gidiyorum.
Sen orası 3'e 3 yap.
Ben gittim. Etrafta bir şey var mı? Yok gibi. Şimdi pişirip hemen bakacağım.
Neyse ben evi yapıp geliyorum.